Hey! Hadi.
Nasıl hadi?
Hadi.
Nasıl hadi abi?
Kardeşim maskeni koluna takmışsın. Burada kitap okumaya çalışıyorsun.
Tamam abi, beyefendi, hanımefendiyi de uyarır mısınız?
Hadi. Ya hanımefendi orada maskesini takmış, hadi.
Maskesiz genç tüm Türkiye'yi paniğe sürükledi. İstanbul'da bir mağazada gerçekleşen olayda genç bir de haklıymışçasına kendini savunmaya kalktı. Olay üzerine uyarılarıyla <clears throat> onur madalyası almaya hak kazanan reisi güvenlikle beraberiz. Olay nasıl gerçekleşti?
Buraya serserinin biri gelmiş. Kolunda böyle şey yani peçete parçası gibi bir şey de maskesiz de ha. Onu da söyleyeyim yani. Ya ne sosyal mesafe desen o yok. Onu söyleyeyim yani, bir saygı yok, bir şey yok ya. Hadi ben burada kırk yıllık güvenliğim, böyle bir şey görmedim. Mesela sosyal mesafe orada Türkçe yazıyor değil mi? Aranızda en az bir metre diyor. Bir metre aranızda olması mesela. Ben seninle şu an konuşuyorum. Beş karışım ben bir metre olduğunu ilkokulda hatırladığım kadarıyla beş karış bir metreye tekabül zaten. Neyse baktım öyle kolunda bir maske var. Dedim çık dışarı. Hayır çık. Çık! Ama bu başladı bu sefer yalvarmaya ama nasıl yalvarmaya? Ya dedim hadi ya. Hadi. Hadi. Zaten bu erkeksi tavrımdan da ötürü e, oradaki hanım efendimiz e, teşekkür etti bana. Böyle bir e, günü kurtardığımı düşünüyorum ben.
İşte dinlediniz. Olay üzerine onur madalyasını yedi Temmuz'da kendisine takdim edecekler.
Ben alıyorum.
B Haber'den bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.